Evet efendim, yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Çok lezzetli bir tarifi sizlerle paylaşıyoruz. Gördüğünüz gibi harika bir sunum efendim. Çok da lezzetli. Bakalım Emine Sultan anlatsın.
Evet efendim, iki su bardağı bulgurumuzu kısırlık e, ıslatır gibi ıslattık ve kabarmasını bekledik. Diğer taraftan içerisine bir adet yumurta ila, e, akı ilave ettik. iki üç kaşık unla kıvama gelene kadar elimizi hafif ıslatarak yoğurduktan sonra e, bir adet soğanı içerisine rende olarak koyduk. Bir tutam tuz ve iki kaşık da kuru nane kullandım. İyice bulgurumuzu yoğurduktan sonra çiğ köfte yapar gibi elimizle sıkarak kaynar suda haşladık ve üzeri içinde dört adet soğanımız vardı. İyice soğanımızı kavurduk. İçerisine pul biberle birlikte önce sarımsaklı yoğurt, ardından da e, soğanımızı üzerine servis yaparak e, servis aldık.
Çok güzel.
Evet, bugün servis yaparak servis aldık.
Servis yaparak servise aldık. Güzel olduğunu düşünüyorum.
Bugün böyle.
Biraz sonra konuklarımıza ikram edeceğiz.
Evet.
Ee, bıçağımızı alalım.
Bıçağımızı alalım. Peki efendim. Bunu almayalım. Bunu alalım.
Hı hı.
Şunu alalım. Bu daha güzel.
Onu alalım. Evet, Yılmaz Aydıner ve ekibini şöyle yanıma alayım. Pastamızı keselim efendim. Yavaş yavaş ondan sonra da sorularımıza devam edeceğim. Efendim ne güzel vallahi altmış program sizi ağırlamak çok güzel.
Şöyle ben bunu bir koyayım burada.
Ekibinizi de öyle.
Şunu başka türlü tut da.
Haydi. <laughs> Haydi efendim.
Hadi hepimiz için hayırlı olsun. Emine Hanım.
Hayırlı olsun Emine Sultancığım. Böyle pastayı biz katlederiz.
Evet.
<laughs> İnşallah daha altmışıncı programlarda bizlerle beraber olun
Sağ olun.
Sağlık, sıhhatle iyi
efendim.
İnşallah.
yayınlar olsun.
Çok güzel.
Güzellik. Biz de arkadaşlarımıza, izleyicilerimize iyi haberler verelim. İnşallah.
Çok güzel vallahi. Çok mutlu
İnşallah.
Hayırlısı olsun.
oluyoruz. İyi ki varsınız.
Sağlıkla.